Herkese merhaba, ben Melih Esat Açıl. Nereden nereye? Çok şükür. Evet efendim, eski Türkiye'den bahsedeceğim. Biliyorsunuz gençlerimizin birçoğu bir haber. Sonra gündeme geleceğim. Gençlerimizin birçoğu bir haber. Sen genç değil misin? Evet, evet, evet doğru. O günleri görmedim. Evet, o da doğru. Ama gerek yok ki. Okuyorum, araştırıyorum, sorguluyorum. Sosyal medyada gördüğüm her tweet'e, her gönderiye, her fotoğrafa öyle kuru kuru inanmıyorum. Gerçek mi değil mi diye bakıyorum. Allah akıl vermiş. İlk ayet, ikra. İkra, oku. Akletmez misiniz? Bir sürü ayet-i kerimede geçiyor. Akledin, araştırın, bakın. Ama maalesef gençlerimiz sosyal medyada gördüğü o like sayılarına göre doğru mu yanlış mı onu belirliyorlar. İşte fav sayıları, retweet o şey sosyal medyadaki veya fenomen isimler onu şey olarak görüyor. Maalesef böyle bir dönemde yaşıyoruz. Bir de gençlikleri, tamam Tayyip Erdoğan dönemine geldiği için yaş ortalamalarına bak işte 20 yaş altı. Erdoğan döneminde. Tabii farkında değiller nereden nereye gelindiğini.
Gençliğin unuttuğu en önemli şey geçmişidir. Geçmişini bilmeyen gençlik şimdi ne diyor? Ben hayatımda böyle kötü cumhurbaşkanı, böyle başbakan görmedim. Ya sen hayatta kaç tane cumhurbaşkanı, kaç tane başbakan gördün?
Bakmayınca, araştırmayınca şurada söylediğimiz birçok kavram bile birçok genç bilmez. Siz zaten takip ediyorsunuz. Allah razı olsun, işte bu konuları, ciddi meselelere eğiliyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim. Ama birçoğundan bahsediyorum. Yani özellikle karşı cenahta kuru kuru tık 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 şey yapıyor. Anlatmak çok zor oluyor. Sıkıntımız burada işte. Nedeni bu. Gelin bir o günleri bir şöyle kısaca öyle bir dakika hemen 30 saniye özet geçelim ya. Ya hastaneye gidiyorsun. Haftalarca sıra bekliyorsun kuyruklarda sabahın altısında vesaire. Şimdi arıyor telefonu. Efendim sabah 9'da geleceğim. 10'da randevu alalım. Ha, hatta ona da laf ediyor. Nasıl şey, siz nasıl hastanesiniz, doktora saldıranlar falan var ya o pislikler. Bilmiyor ki. Bilmiyor. Olması gereken. Niye yapılmamış? Bugünlere getirebilmek kolay mıydı? Eksiden alıp normalden yukarı taşımıyorsun ki eksiden yukarı. Bunu göremeyince ne yapacaksın? Askeriyede dikebildiğin tek şey asker atletiydi. Şimdi bilmem neler yapıyorsun. Girmiyorum bile. Şimdi yeni bir sürü gelişme var. Onlara ayrı video yapacağım. Şimdi baktım yine gözlerim yaşardı. Elhamdülillah. Hissettikten, ciğerli, yürekli, vatanperver. Göreceksin o zaman. Öbür türlü kuru kuru öyle sevgenç dediğimiz efendim eline bardak macchiato'sunu alıp bir tane kitap koyup bilmem ne filozof gibi fotoğraflar bilmem ne. Hayatın Instagram filtrelerine bilmem neye göre yaşayan, ona göre değerlendiren. Maalesef gerçek durum bu. Ama anlat. Anlat. Şimdi ambulansta şey aldık İsveç'ten biliyorsunuz, jet ambulansta getirdik. Tabi TL1 işte yok bakanın akrabasıydı, yok işte şeyin akrabası, aynı köylülermiş vesaire.
Bir de bazen bana şey yapıyorlar işte, ya bunları işler misin, bunları görsünler falan gerçekleri. Sağ olun, Allah razı olsun ama bazen düşünüyorum, diyorum ki ben bunu neden işleyeyim ki? Bir insanda akıl olur. Bir insan Allah akıl vermiş. 50 bin tane adam, bunların hepsi akraba mı? Daha yeni Rusya'dan getirildi. Bir kişi daha yeni Rusya'dan getirildi. Yani bak fotoğrafına falan yani ve ailesini araştır. O da mı akraba? Fransa'dan geçen hafta getirilen, şimdi İsviçre'den getirilecek. Daha önce 5-10 kişi için getirilen uçaklar. 50 bin tane insan. Şimdi bunu ben gördüğüm zaman ama aktaracağız. Bazen burada aktardığım şeyler ben kendime komik geliyor. Ya bunu göremiyorlar ama göremediklerini işte burada bizi teyit ediyoruz zamanında şeyden, sosyal medyadan. Ben kendimi izole ettim. Birçok genç arkadaşımla maalesef anlaşamıyoruz. Çünkü ciddi meseleleri bilmem ne konuştuğu zaman sloganik laflar, slogan. Oo, getir kardeşim, getir belgesiyle konuşalım. Görün şu görüntüleri ya. Bak eczanelerde vesaire ilaç bilmem ne. Bunlar en temelleri, en öyle şeylere girmiyorum işte. Çöpler dağlar olmuş efendim, tüp kuyrukları, ekmek kuyrukları bilmem sular kesik falan, bunlara girmiyorum. Zaten görebileceğiniz şeyler var. Ne var mesela? Mart'ın sonu bahar diye geldi bir tanesi. <laughs> Ona indirim yapacağım, buna indirim yapacağım. İstanbul kendisi kendi kendine yetebilir. Efendim şeyleri keseceğim, yandaşların rantlarını bilmem ne keseceğim diyor. Bir tane hastane yolu yapamadım. Niye? Param yok dedi. Ya orada da yalan attı. Üzerine bir double daha biliyorsunuz. Onlar çiftli, üçlü, dörtlü artık yalanlardı sarmal. Bir de diyor ki ondan sonra 500 bin ton şey döktüm diye. Yani 500 bin ton asfalt dökmüş güya. Buradan Adana yol olur. Bunlar da belgeselde zaten yalan oldu ortaya çıktı ama çiftli yapıyor. Yani artık şey yok, kesmiyor diyor ya, mitomaninin artık üst düzeyi bunlar hastalık. Ama oraları falan geçiyorum. Kuyruklar bilmem neler. 6-0 atılması. Anlatsan yalama oluyor. Konuşuyorsun ama hissettiğin zaman çok şükür elhamdülillah gözleri dolar insanın. Ama ciğerli, gerçekten yürekten insan olduğu zaman. Şimdi ABD'ye uzanacağız. Bakın ne günlerden ne günlere. Ambulans bulamıyorlar dedi. Bunu deyince ambulans da siz icat. Hayır kardeşim, ambulansı biz icat etmedik. Öyle bir kafa var ki gelebilecek yorumlar artık tahmin edebiliyorum. Günde çünkü 2000-3000 tane yorum alıyor bu kardeşiniz. Face'te, orada, Instagram, Twitter, işte YouTube'da biliyorsunuz. Görüyorsunuz zaten aşağı gelen bazı dadandılar. O okyanus ötesindekiler falan artık ne grubu yaptılar. Sürekli anında bize yorumlamaya falan başladılar. Tabii sayfa büyüdükçe çok teşekkür ederim. Etki arttıkça bunlara denk geleceğiz. Siz de uyanık olun, tetikte olun. Çok da teşekkür ederim. Hatta bugün şöyle bir şey yaşadım. Yine bir YouTube'dan böyle güzel mini milli manevi içerikler hazırlayan bir kardeşim. Ya sizin nasıl bir ekip var ya? Anında cevap veriyorlar, anında şey yapıyorlar. Elhamdülillah. Burada işte emeklerimiz oluşturduk. Sizlerin destekleriyle bir tesir oluşturmaya başladık. Rabbim inayetiyle diyelim. İşte o geçmiş günleri söyledik. Şimdi süper güç. Süper güç. Özendiği milletin. Amerika, Batı, Batı hani var ya. Hayranlar, onların gibi Noeller, Christmas'lar bilmem neler. Hani Lütfü Türkkanlar falan var ya, güya milliyetçi geçinip de kızları travesti oynatan falan. Onları da işlemiştik, bakarsınız Lütfü Türkkan'ın kızı falan diye yazıp aratıp. İşte o özentiler, o CHP zaten hepten o. İşte o süper güç Türkiye'den yardım istiyor. Türkiye bize yardım et.
Tabii bunu anlamak lazım önce. Dünyanın bir numarası. Biz yardım gönderiyoruz. Evet, şu anda gidiyor. Yardım. Yardımlarımız. Biz gönderiyoruz. Hani nereden nereye dedik ya başta. O laflarla böyle sözcük göbeği falan değil, yalama olmasın onlar. Yalama etmeyelim onları. Hissedelim, görelim gelişmeyi. İşte ondan göremiyorlar. Sanıyor ki böyle dünyada şuna bakıyor, ona bakıyor. Kardeşim ülkenin esamesi okunmuyordu. El pençe divan durulan günler vesaire. Bunları hatırlayalım, bunları unutmayalım. Ha, eksikleri dillendiriyoruz işte, bize aktarıyoruz. Ancak olanı da görmek, şükretmek, rehavete düşmeden çalışmak. Çünkü adamların kafası şu. Ya hep böyle örnekler veriyoruz işte eski Türkiye bilmem. Neyi vereceğim güzel kardeşim? Florida'yı mı vereyim, Miami'yi mi vereyim, nereye vereyim? Burada yapılan nasıl kıyas edeceğiz? Hani yine ilkokul çocuğunu anlatır gibi anlatayım. Bir tane çocuk gelmiş diyelim, ben öğretmenim. Çocuğun ders notu işte 30. 30'dan bunu 90'a çekmek var. Çocuğun notu 70. 70'ten 75'e çekmek var. Yani eksiden alınmış bir yerden bu noktaya geliyor. Dünyanın bir numaralı süper güç dediği adam yardım dileniyor, yardım. Biz gönderiyoruz işte. Şimdi haberin detaylarına geçeceğim. Başta böyle başlıyorum ki ben videolarımda bazen şunu diyenler oluyor. Ya abi daha böyle kısa yapsan, hani özet şey olsa. Bazıları da daha uzun yapsanız. Tabii bunlar oluyor. Neden? İkisi de işte daha çok paylaşılsın, iyi niyetle söyleniyor ama şöyle bir şey var. Bunun ardını önünü incelemek önemli bu tarz şeylerin. Düşünmek önemli, tefekkür etmek dinimize önemli, akletmek. Çünkü izleyen sadece sizler olmuyorsunuz. Çok şükür diğer o kitlelere de ulaşıyoruz. Benim zaten buradaki asli amacım o. Ondan sizlere rica ediyorum. Lütfen paylaşın diye. Verdiğimiz emek yani burada görüp o oldu, şu değil. Ya, televizyondan da bazı şeyler takip edilebilir ama biz burada geçmişiyle, gelecekle analiz edip biraz görebilsinler diye nacizane aktarmaya çalışıyoruz. Bir soru işareti bile olsa aşağıda hakaret edebilir, tehdit edebilir. Ama bunları göre göre çok da mesaj almaya başladık. Çok da teşekkür ederim. Bu arada 100 bine doğru yaklaşıyoruz hızla. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bugün böyle biraz düşündüm. Yani nacizane birçok şeyi reddetmiştim. Burada sizlerle bu yayını yapayım diye gerçekten. Bir gün konuşuruz onları da. Yani niye şuraya çıkmıyorsun, niye bunu yapmıyorsun vesaire. Buraya daha çok zaman ayırabilmek için. Çünkü her gün yayın yapmak öyle şey değil. Bunları derliyorsun, topluyorsun bilgileri vesaire. Ama destekleriniz gerçekten beni çok memnun etti. Çok teşekkür ederim. Gerçekten yakinen hissediyorum. Şimdi aşağıdan kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayalım. Cumhurbaşkanımızın şimdi Amerika yardımla ilgili konuşmasını aktaracağım. Videoyu da beğenelim ki video ön plana çıksın, onu da söyleyeyim. O bildirim zilini tekrar üzerine hatırlatmış olayım. Bildirim zili önemli çünkü videolarımız kaçtır? Son videolarımız aramalarda çıkmıyor. Bunu çok söylüyorum ama kusura bakmayın, bu önemli. Çünkü verdiğimiz o emek gözükmüyor orada. O yüzden o bildirimi açtığınız zaman anında gelebiliyor. Bazen YouTube bizi böyle geri plana atabiliyor dediğim gibi. Şimdi Cumhurbaşkanımızın yardımla ilgili şöyle bir kısa haber kolajını izleyelim. Ardından devam edeceğiz farklı konularla. Buyurun.
Amerika Birleşik Devletleri'ne maske, yüz koruyucu, siperlik, göz koruyucu, N95 maske, tulum ve dezenfektandan oluşan tıbbi yardım malzemelerini de yarın gönderiyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası bu sözlerle duyurdu Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne gönderilecek yardım malzemelerini. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait kargo uçağı Koca Yusuf sabah saatlerinde bu kez Amerika Birleşik Devletleri'ne yardım götürmek üzere havalanacak. CNN Türk'ün edindiği bilgilere göre Amerika Birleşik Devletleri'ne 3 farklı uçuşla 3 farklı noktaya ekipman gönderilecek. Koca Yusuf'la gönderilecek koruyucu malzemeler Türkiye'nin NATO müttefiki Amerika Birleşik Devletleri'ne yardımları kapsamında değerlendiriliyor. Yardım için Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri'ne jesti yorumları yapılıyor. Ama sadece askeri uçakla gönderilecek yardımlar değil, iki uçak daha havalanacak Türkiye'den Amerika Birleşik Devletleri'ne. Bunlardan ilki Erdoğan'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'la telefon görüşmesinde satış onayını verdiği solunum cihazı parçası. Solunum cihazı üretmek için harekete geçen Ford firmasına gönderilecek o parçaların transferini Amerikan menşeli özel bir kargo şirketi gerçekleştiriyor. Amerika Birleşik Devletleri'ne gidecek 3. kargo uçağında ise Türkiye'den bir firmanın Amerika çapında perakende mağazalar zinciri Walmart'a sattığı kişisel koruyucu ekipmanlar, maskeler ve tulumlar var. Walmart'a yapılan satış da ayrı bir sivil uçuşla transfer ediliyor.
Şimdi hemen düşünelim. AK Parti hükümetlerinin hemen bir gerisine gidelim. Özellikle yaşı o dönemlere yetişmiş olanlar şöyle düşünsün. Yani Türkiye ABD'ye yardım etti. Türkiye'den ABD'ye yardım gitti. Daha geçmişe gidelim mi? Tamam, daha geçmişe gidelim. Bakalım çünkü Cumhuriyet kurulduğundan bir bakalım. Belki de şeydi, o dönem bir duraklama olmuş. Bakalım biraz daha geçmiş. Hatta ilk ondan sonra Marshall yardımları biliyorsunuz. Hatta Marshall yardımlarından sonra bizim uçak fabrikamızın kapatılması falan vesaire işlemiştim, aktarmıştım. Ki o Marshall yardımlarının içinde de daha çok konu var. O süt tozlarıyla vesaire neler yapıldı. Kendisine içirmediği şeyleri buralara. Bak. Ondan diyoruz işte ya. Bir daha söylüyorum, bastıra bastıra. Nereden nereye? Çok şükür. Tabii bir de şöyle yorumlar da gelebilir. Artık tahmin edebiliyorum. Yani bizim ABD ne işimiz var? Bırakın gebersinler. ABD bilmem ne bitsin çıksın. Bilmem. Böyle şeyler söylenebilir. Bakın kıymetli dostlar. Biz Müslümanız elhamdülillah. Bizim örneğimiz belli. Ulu, ulu önderimiz belli bizim.
O ne yapardı? Bunu düşünerek hareket etmek. Bizim şeyimiz belli. O gayrimüslim'e nasıl davrandı? Ne yaptı? Böyle bir durumda ne yapardı? Belli. Bunu biliyoruz. Kimse kendi işte şey yapmasın. Böyle gaza gelip de oraları falan. Hayır, belli. Örneğimiz kafamızı kuma sokmayacağız. Öyle kuru kuru gaza gelip hayır. Biz doğru olanın peşinde olacağız. Bizim kendi işte şeylerimizde de kendi camiamız içerisinde işte kendi mahallemiz diyeyim, hani o kavram kullanılıyor. Orada da burada da yayınlar yapanlar var böyle 200 bin abone, 300 bin, belki öyle konuşunca daha böyle gaza gelen. Hayır, biz öyle değiliz. Bizim kitlemiz de öyle değil. Biz doğrunun peşinde olacağız. Doğru. Kafamızı kuma sokmadan. Orada insanlar yarın bize kötülük yapabilir, yarın bize şey yap, ters bir şey yapabilir mi? Yapabilir. <laughs> Yapabilir yani abi İngiltere'de yardım ettik, İtalya, İspanya bize bayılıyorlar mı? Yok. Biz insanlığımız, bizim ecdadımız da böyleydi. Hani boşta demiyorlar oraya işte Katolik külahını bizim işte Osmanlı'nın şeyini görmeyi, feshini vesaire görmeyi. Boşuna denmedi bu laflar. İşte İstanbul fethinden önce. Veya işte gidildiği yerlere barış, huzur getirdi vesaire. Balkanlar, o şeyler, hala Afrika'da sizi bekliyoruz vesaire. Bunlar boşuna söylenmiyor. Onlara layık olabilmek için öyle davranmak gerekiyor. Onların da örnek aldığı bizim esas ulu önderimiz. Ona bakmak gerekiyor. O yüzden o laflar da çok geldiği için görüyorum. Bazen bana da mesaj soru olarak geliyor. Buna gerek var mıydı öyle bir şey? Bir tek oraya da etmiyoruz zaten. 50 küsürü geçti şu anda ülkeler. 50 küsürü. Ben diyorum hepsini tek tek işlemek, hani burada bütün otursak her gün yardım gidiyor. Ama işte bir süper güce dahi göndermiş olduk. Bizim yolumuzun da doğru olması gerekiyor. İşte Müslümanların bugünümüz çağında en büyük problemlerinden biri bu. Sonuca şey yapalım. Sonucu oldu mu her yol mübah olmaz. Olmaz. Böyle bir yaklaşım tarzı olmaz. Müslümanlık bir hayat, bir idealdir. Buna doğru gidersin. Gidişatın doğru yanlışı seçe seçe. Efendim en sonunda bunu yapacağız. O yüzden olmaz. Zaten Allah Teala ne diyor? Siz elinizden geleni yapın. Gerisi Allah'tan. Yani şöyle bir örnek vereyim. Hani ne kadar uyuşur bilmem ama dikkat çekmesi açısından. Yani işte Uhud Savaşı, o gazvede mübarek Hazreti Hamza Efendimiz biliyorsunuz şehit ediliyor. Savaşta da birçok işte Müslümanlar efendim şehit ediliyor. Birçok kayıp var orada. Allah Teala şunu mu diyecek? Ya o savaşı kaybettiniz Hazreti Hamza, sen cehenneme. Sümme haşa. Sümme haşa. Kendi savaşını verecek. Nerede olması gerekiyorsa, ne yapması gerekiyorsa. Sonuç değil. Gidişat. Bu önemli. Bunda çok şey yanlış. İşte tweet'te biz tweet atalım da biz küfür bir laf edelim de bilmem ne yapalım da efendim insanlar şey yapsın. Sonuç olarak biz güçlü gözükelim. Olmaz. Doğru yapmakla mükellefiz. Bu önemli. Şimdi farklı bir konuya değinecektim ama başta da söyledim bir başka konuya daha geçeceğiz diye. Ona geçmeyeyim. Bu böyle toparlı bir video olsun. O aktaracağımı detaylı bir şekilde aktarayım.
Gündemde çok fazla konu var. Özellikle işte Diyanet İşleri Başkanlığı ile alakalı sonradan yapılan açıklama var. O kadar pislik. Ben mesela o videoyu yaparken CHP'nin açıklamasını aktarmayı vesaire unutmuşum. Barolar Birliği'nden ona fırsat gelmemiş. Sadece bir görsel olarak ekleyebildim. Ondan sonra yapılan çok daha skandal açıklamalar var. Biliyorsunuz şu anda çok fazla yalan da atılıyor. İşte limon bilmem nesi yok, akrabası, Tele1'in o yayınları vesaire. Hatta bir iftar programı falan var şeyde, yandaş kanallarda neler neler ne skandal ifadeler kullanıyorlar. Bir de yine yalandan işte oyuncu tutup İmamoğlu'nun fanlarından onların gerçeklerini aktaracağım. Detaylara girmiyorum zaten. İnşallah bir sonraki videoda onları da işleriz. Evet, izlediğiniz dinlediğiniz için teşekkür ederim. Vakit ayırdınız. Allah razı olsun. 100 bine doğru hızla gidiyoruz. Çok az kaldı. Biraz daha omuz atın. Biraz daha destek olun inşallah. Etrafınızda birer ikişer de abone yaparsanız çok sevinirim. Hala abone olmamış olanlar da bir zahmet artık abone olup bildirimleri lütfen açsınlar. Bildirim zili önemli dediğim gibi. Özellikle onu çok vurguluyorum. Abone olmuş olanlar da baksın o zile basmışlar mı basmamışlar mı tümünü işaretlediğinizde anında videonun bildirimi geliyor. Videoyu beğendiğiniz zaman da videonun planı çıkıyor. Daha çok kişinin görmesine vesile olabilirsiniz. Buraları artık rap gibi ezberledim. Ondan sonra melihesatacil@gmail'den ulaşabilirsiniz. @melihesatacil olarak da Instagram'dan takip edebilirsiniz. Instagram'da gündemle alakalı canlı yayınlar yapıyoruz. Soru cevaplar yapıyoruz. Orada da iletişimde kalalım. Önemli. Daha yakın orada iletişim kurabiliyoruz. Video fikirlerinizi alıyoruz vesaire. Beraber belirliyoruz. O yüzden oradan takip edebilirsiniz. Katıl butonundan da destek olursanız çok memnun olurum. Daha profesyonel şekilde inşallah yayınlar yaparız. Biliyorsunuz gençlerimiz görselleri, efektleri, şunları bunları seviyor. Onlara ulaşmaya zaten çalışıyoruz özellikle. Bu noktada destekleriniz de gerçekten memnun eder. Rabbim ecrinizi bol etsin diyelim. Evet, evinizde kalın inşallah. Güzel bir noktaya geldik haberlerde. Onu da derleyeceğim. O kadar çok şu anda gündemde konu oluyor ki onu da inşallah birkaç video sonra şöyle bir gidişatı toptan bir inşallah inceleriz. Efendim Allah ömür verirse bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olunuz.